Ben gideyim şunları Mesut'a vereyim. <laughs> Tamam.
Bu nasıl oda kızım lan? Ha? Ulan yüzümüze havlu basıp su dökecekler birazdan.
Tamam kalk, şunları geçirmemiz lazım.
Neden?
Ne bileyim abi neden ya. Üf.
Sana kiler, manitana, ha? Balayı suite'i.
Kime?
<laughs> Tamam tamam.
İşte Emrah bana bak. Benim çocukluk arkadaşım ha.
Şşş, tamam, tamam.
Bak kaç aylık ilişkisi var çocuğun, şey yapma saçma sapan.
Aynen, tamam, tamam.
Ya Emrah sakın beni rezil etme ha.
<laughs> Ya senin bana ihtiyacın var rezil olmak için. Sen başarırsın.